Çok düz şeyleri de atıyorlar artık böyle adam telefon tutuyormuş ulan bin tane görüyoruz her gün. Zaten. trafik kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bak bundan bir şey çıkar ha. Ne zamanın videosu bu? 9 Ekim. Bu gergin video bu. Ulan adamı diğer şeride otutturdu ışığı bekliyor ya. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Soldaki bütün airbagleri patladı. Burada kaza. Bu bitir. Sağ tarafa çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Amına çocuğu. ne yapıyor burada ya? <laughs> o ne yapıyor burada ya? Tabii canım otomobilin böyle girmemesi lazım. Moskoca Soldan gelecek motorcuya e, dikkat edin. Aralardan geçerken temkinli olun. En korktuğum şeylerden biri işte. Baba bak, bu motorcu arkadaşların bazılarının harbiden başına ne geliyorsa bundan geliyor. Ya aralara zigzag, ya ters şeritten aradan basıp gelmeler. Yani... Yapmayın baba bunu. Tamam anladım hızlı gitmek istiyorsunuz, trafik bayıyor, hepimizi bay bayıyor ama çok hatalı motor kullananlar var ya. Ya şu kadın Allah korusun, çarpsan, takla atsa, yere vursa kafayı, ölse... Yani bir, bir tür yan sokaktan dön be kardeşim ya. Vallahi ya. Oy. Oğlum ters şerit olmasa bile o arabaların arasından çıkan fırlayan çocuklar oluyor. Yani ara sokaklarda bilhassa çok temkinli yavaş gitmek lazım. Otobüs önleri, minibüs önlerinden bahsetmiyorum. Normal düz sokakta giderken Sağdan soldan çok dikkat etmek gerekiyor abi. Bir anda çocuk fırlıyor. Bir anda dalmış bir insan çıkıyor. Gidiyorsan bile yandan çok temkinli gitmen lazım. Kaptırıp gitmeyeceksin. Ne oldu burada? Virajı mı alamadı? Yer mi kaydı? Oha hızlı girmiş. Yeşil ışık bu tarafa yandığı halde nasıl geçmiş anlayamadım. Kavşak galiba. Yorumlarınızı aşağıya belirtin. Kavşak galiba. Aa, abi mevzuya bak bak bak. Görüntüye bak. Yorumlarınızı aşağıya ya. belirtin. Bak bak. Görüyor musun? Oradan U yapıyor. O karşıdan gelmiş bekliyor. Çok enteresan bir düzen ya. <laughs> Eşşoğlu eşek. Şek. Çarpan araç tırmış ve tırın kör noktasında kalmış olabilir. Sol taraftan tali yoldan çıkıyor ve aniden sağa hızlı bir şekilde kırıyor. Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Yüzde %100 kusur karşı tarafa verilmiş. <laughs> Aşağı şey. Yine bir tır kazası. Araçların ikisi de tır. Öndeki tır park alanı levhası olmamasına rağmen boş araziye girmeye çalışıyor. Arkadaki Aha. tır maalesef vuruyor. Oy. O yüksek ihtimal o sağ cep boşluğu değil mi? Orada dinlenecektir veya duracaktır. Kaçırmamak için erken dalmış. Birisi o, sizin arkanızdan abanırcasına korna çalsa ne yapardınız? O, böyle yaptı. <laughs> oldu bir an koptu biraz önce korna basarak geçtiniz ya. Aynı şeyi ben de yaşadım. Nasıl? Nasıl yaptın? Biraz önceki yerde korna basarak geçtiniz. Ben de aynı şeyi yaptım. Nasıldı? Sen benim de girdim. Ne oluyor lan? Ondan önce. Ondan önce. Geride. Nerede? Geride biraz daha girdi. Siz de bana korna çaldınız. Ben de aynı şekilde böyle oldum. Korna mı çaldın? Evet. Nerede? Evet. Işıklardan önce. ışıklardan önce. <laughs> Arkada. Kamera var bende. Bakarız. <laughs> Kamera var deyince nedense tartışmadan uzakta kalıyor. Sanırım gereksiz korna çalan tek ülkeyiz. <laughs> ne dedi Rere? Küfür mü etti? Hemen banlayalım. Nerede ne demiş bakalım hemen. Rere olması chat kurallarına aykırı davranıcı anlamına gelmiyor. Evet. O marçim. Çok özür dileyerek. Çok ayıp. Kaç defa aynı durumda kaldın? Pıs pıs oturdun, durdun. Böyle chat klavyesine benzemez. Hayır! <laughs> Oğlum ne oluyor? Niye? Yeşil yanıyor. Yayaların umurunda değil babo. Karşı araba ne yapıyor? Allah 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 hep bu tepkiler çok tanıdık geliyor bana trafikte. Çıldıracağım Arka ya, çıldıracağım ya. Açıklayan bir video beyaz kamyona dikkat edin. Pok var solluğunu. Öneri, öneri, öneri. Dur senin sağ şeritten git işte ya. Dayı ne dedi acaba? Çok merak ettim. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçecekseniz köprüdeki intihar yakası durumu oldukça. Tersten geliyor, tersten. Yetirir. Bugün bence Marmara'yı kullanabilirsiniz, metrobüsü kullanabilirsiniz. Veyahut da deniz yolculuğunu tercih edebilirsiniz. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçecekseniz. Herkes tersten geliyor yani abiciğim. Nasıl bu sen bu çocuklar tersten getiriyorsun tartar ya? Neyseniz. Bu istasyon. Bu istasyon. Ya da ııı e, İstanbul Avrupa Yakası yazın görselleri olsun. Anılarıyla Avrupa Yakası'nın anılarıyla, anılarıyla anılarıyla çünkü... Ters yön ters. ...zorlanabilirsiniz. Yalnız bu arada şunu söyleyebilirim. E, Çubuklu-Eskinya arası yani şöyle söyleyeyim... Tersten Sen, geliyorsun amca tersten. Kavacık'tan Abi tersten geliyorsun oğlum. Eee... Hee ben tam aklım onu geçiriyordum. O yol kapalı dedi. Müşter mi ki? Ne olursa olsun ters yönden <laughs> gelemezler. Sürücünün sözüne katılıyorum. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. <laughs> ne olursa olsun polis dolu bir şey ifade etmez. Kurala uyacaksın. Tersten geliyor. 35'e varan indirimlerdi. 444, 777, 5'e... geliyor. Öyle bir şey yok bu arada ya. Dikkat ettiyseniz sola dönülemez. Ya dönülemez olsun. Tamam hadi döneceğim de motorlu göre göre de dönmezsin ya. Pahası var ucuz at. Harbiden kılaf ölüyormuş ha. Atmışlar. Ay pratik düşündü. Siktire çarpacağım ha. Alt takımları. Bu da sollayarak gelmiş hızlı. Şehir içinde o kadar hızlı gidince otobüs görmemiş olabilir. Araç mı haklı yoksa otobüs mü? Hemen düşünelim bakalım. İzleyelim tekrar. O Yüksek ihtimal çok hızlı. Otobüs zaten onu çok uzakta görmüştür. Dönerim demiştir. Otobüs burada U dönüşü de yapılmıyordur ya da şu yola girilmiyordur belki bir şey diyemeyeceğim. Ama bu biraz hızlı kullanıyor. Çette ağırlıklı otobüs hatalı diyorlar. Şehir içinde o kadar hızlı gidince otobüs görmemiş olabilir. Araç mı haklı yoksa otobüs mü? Bence araç hatalı. Adam şeridinde. Hala şeridinde hatta bayağı sağda. Oo dayı var ya ortadan kaptırmış geliyor amına Sonradan da bizimki biri sola mı kırmış? Yok ağaç var dibinde. Aşkım. Aşkım. Bak, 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 bak. Köpeklerde hata şey var. var baba. Şey ya, Doğru söyledin lan. Şey. Köpekler saldırıyor. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana de ne demek kardeşim? Tabii ki de iki tane var hem de. Sevdim senin videolarını. Bunu izledik galiba. O buraya girer baba. İzledik mi ona bakacağım. Aa vurdu. Oo. Oh. Ulan ne arıyorsun ya bura? Amına koydum çocuğum. Bir daha çıkalım lan. <laughs> Aldı götürdü ama.

hesaplarını kullanıyoruz. Bugün orada bir görseliniz var ve görselinize de biz bir yere bakıyoruz. Selim bir yere bakıyor. Sen de. Selim acaba nereye bakıyor diye ben tedirginlikle böyle yanıma bakıyorum. <laughs> ne yaptın sen ya? Ne, <laughs> ne yaptın sen ya? Nerede geldi yollar gibi? demişiz. Bunları nerede demişiz? TRT FM'in Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarında demişiz. O görsellerin altına sizler de iletilin. sevdiceğim şu tek çizgi tek çizgi ah bebeğim Tekli mi lan? Gerçi burada da tek çizginin önemi var mı bilmiyorum Oh. Ambulans mı bu? Abo. Her gün kaza böyle oluyor Her gün dediğim her sene. Bak daha geçen oldu. Burada çok olmuyor. Normalde Orangazi yolu var diğer yok. Orası şey full kanka. Traktör bir çıkıyor. Hızlı gelen. Kaz kenara çıktıktan sonra ne konuşuyorlar? Birbirinin hasarlarını mı ödüyorlar? Haksız olan hepsini mi ödüyor? Şimdi orada polis çağırma hakkım var. Tutanak tutman gerekiyor. Genelde arkadan çarpan suçludur derler ama işte bazı durumlarda o değişiyor. Yani karşılıklı anlaşabilirler, tutanak da tutabilirler kaskoya, sigortaya kalmasını istiyorlarsa işte resmiyetten gidiyorlar. Eğer hasar küçükse hatalı olan ben sana Paris şey vereyim diyor. Polis yaralı olmadığı sürece gelmiyor mu artık? Allah Allah, ne zamandır böyle lan? Artık polis gelmiyor. Bak bilmiyordum bunu. Tamam, şimdi Allah korusun biri kaza yaptı, polisi çağırmıyor mu hiç? Anlaşamazsan çağırıyorsundur oğlum. Adam kabul etmiyor hatasını. Ben de diyorum ki sen hatalısın. O diyor ki sen hatalısın. Birbirimize girdik amına koyayım. Mecbur polis gelecek. İyi de o haklı haksızlığı kim karar veriyor işte? Bence gelir baba siz onu yanlış biliyorsunuz ha. Ha genel tutanaklar arabada oluyor. Onu bir örev yok mu polis kimseye ha chatte? Oha! Abi delirmiş millet ya. Vallahi deli. Bu hareket ne baba ya? Hadi diğerleri kazadır. Bu ne amına koyayım? <laughs> Motor geliyor deli gibi. O da öndekine çarptı. Motorda tabi ani durunca bunlar bunlara patladı. Tövbe tövbe Ne yaptın dayı mi çektin abi? biri demiş ki bu önemli konu. Polis gitmiyor önce ekspertiz gidiyor artık. Ekspertizler de gidip orada durum tespiti yapıyor. Eğer anlaşılmaz ve kavga çıkarsa polisler intikal ediyorlar. Zaten yaralanma ya can kaybı varsa polis ambulans geliyor demiş Rafet. Ama bizim Rafet mi lan? Akvaryum Rafet sen misin? Kaynak ne abi? Yani ne bileyim götüm ben bilmiyorum ki konuyu zaten size soruyorum. Ay ay. Ya? 7 saatte atıyorum 500 milyon Harbi tertemiz kurtardı. saatte 2000 metre yine aynı parayı daha fazla kazanır. Anladın mı Ondan Allah senin cezanı versin, müdür. Sen versin Seni sinir Seni senin. Ben burayı bir daha izlerim baba. <laughs> bir daha izlerim burayı. Allah bak bu senin ceza bu da kazalı ya saatte 2000 metre olsa yine aynı daha fazla kazanıyor. Anladın mı abla? Ondan <laughs> Allah senin cezanı versin midur. Senin freni çalışıyor mu? Senin freni. Bak kamera var burada. Nereye çalışıyor? Nereye çalışıyor? Adam motor freni mi yaptı? Baba bu niye hiç stop lambası yanmadı bunun? Arkadan gelen de pis koydu. Vallahi pis koydu. <gülüyor> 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 Rafet oğlum hep şey hayal ediyorum. Böyle biraz indirse de böyle yolda giderken arkadan üstüne çıksak diye. Çok hep çocukluğumdan beri fantezim. Ne yapıyorsun dayı? E ama yani. Osmanlı'da yapar. Onu skoluyor. Bak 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 bak. A dur! Dur! Bir şeye bakacağım. Hayır yani bu kadar inat etti de sağdan geçti de önüne kırmak istedi de falan buraya çarptı da niye arkadan koşuyor abi bu bu herif bu adamda bir suç yok ki ha burada belki yol verdin gibi yapmış olabilir yol vermiştir aynı anda basmışlardır falan onun orasını bilmem oradaki iletişim tabii Bu arada da araba kullananları söylüyorum. Bir yerden yolu kaçırdıysanız Allah çok döneceğim deyip panik yapıp sağa girmeyin abi. Artık bir noktası vardır onun. Baktın gözüne çok yakın. Bas devam et abi. Sağa mağa kırmayın ya ya da sola nereye dönüyorsanız. Bırak git ya. Onu çok yapıyorlar. Yani ben bazı arada kalıyorum mesela. Navigasyonu kaçırıyorum. Ulan sağdanmış. Böyle bir sağa bakıyorum aynaya. Arabalar yoksa hani denemek istiyorum ama sadece sağ tarafın kazasından bahsetmiyorum. Refüji ortaya girersiniz ya. Bırak geçtin artık onu. Bir yerden dönersin. 2 kilometre 5 kilometre git. Benzin gidiyor abi. Ulan senin benzinin gitmeyecekti insan mı ölsün Bu nasıl bir mantık ya? Benzin gitmesini istemiyorsan ayık ol. Eğer dikkatini de aldıysa, kaçırdıysan düz devam et. Oh. Durur herhalde, değil mi? Dur, durur ya. Durdu, durdu, verdi sinyali. Ulan ben de hırsız falan sandım kaçıyorlar sandım ya. Arabayı yendik.